Dudakları deve dudağı gibi olanlar gördüm böyle. Diken diken yiyorlar. Deve dudağı gibi. Böyle sürekli deve dikeni gibi böyle yiyor. Bunlar dedim kim Cibril? Bunlar yetim malı yiyenler. Dudakları deve dudağı gibi olacak. İnsanlar gördüm. Karınları bina gibiydi. Bina gibi, ev gibi. Bir rivayette diyor ki karınlarında yılanlar dolaşıyordu. Gördüm onları. Karınları şiş. İçinde yılanlar ceveran ediyor. Kim bunlar dedim Cibril. Onlar haram yerleri haram. Helal değil haram kazanıp haram yiyenler. Bir de atıyor, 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 atıyor. Helal mı haram mı bakmıyor. Yeter ki doysun bura. Doldu gibi boşa.